Merhaba. Bugün size hazırlamak istediğim video Meryem Ana Otu ile ilgili. Meryem Ana Otu kadınların kullanması tavsiye edilen bir bitki. Sebebi doğurganlığı arttırıyor. Hamile kalmak isteyenler onu çeşitli internette bulursunuz ritüellerini. Namaz kılınıyor, Meryem suresi okunuyor. Sonra bu Meryem Ana Otu ile hazırlanan içeceği içiyorsunuz. Detaylı bilgiyi oradan alabilirsiniz. Ayrıca Meryem Ana Otu östrojen hormonunu yükseltiyor. Bu biz kadınların ihtiyaç duyduğumuz bir hormon. Çünkü yaş ilerledikçe bu hormonda azalma oluyor. Azalma oldukça sonunda menopoza giriliyor. Bu nedenle östrojen hormonunu arttırmak için çok basit bir çaymış. Aktardan da aldığım bilgiye göre şöyle hazırlanıyor. Sürahiye biraz su koydum. Sonra Meryem Ana otunu şöyle göstereyim. Bunu yıkadım. Sürahinin içine atıyorum. Üstüne kaynattığım ve biraz ılamaya bıraktığım sıcak suyu ilave ediyorum ki Meryem Ana otun içindeki maddeler daha kolay aktive olsun diye. Ayrıca her zaman severek kullandığım Ho'oponopono tekniğinden mavi şişedeki suyum var. Çeşme suyunu bildiğiniz gibi dolduruyorsunuz ve suyu doldururken de seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet diye yavaş yavaş dolduruyorum. Cama bırakıyorum. Üstüne streç folyo ile ağzını kapatıyorsunuz. Metal kapak yok artık. Minimum 2 saat gün ışığı ya da ışıkta durması gerekiyor ve bu 2 saat durdu. İlave olarak bu sevgi suyunu da buna katıyorum. Şimdi bu karışım bir gün bekleyecekmiş. Bir gün bekledikten sonra içilmeye hazır. Afiyet olsun, şifa olsun. Hepinize sevgiler.